Abi enteresan değil mi? Borsa gazetecisi. <laughs>
Yeni haftada borsada neleri takip edeceğiz bunu merak ediyoruz. Sizin de borsa analiz köşenizde. Şimdi şöyle bir şey vardı. Bir ikililikten bahsediyorsunuz aslında. İlk çeyrek bilançoları başladı. Geçen hafta yine sizinle de kapatırken konuşmuştuk haftayı. Bu hafta daha da hızlanacak bilançoları alacağız. Son yılların en kritik seçimi öncesinde bilançoların gelişi yatırımcıların kafasını da karıştıracak. Bu ortamda en mantıklısı nedir? Aslında sizden dinleyelim. Bugün aslında şirketleri de listelemişsiniz. Çok güzel de bir tablo da var. Merak edenler ekonomim.com'dan da okuyabilirler ama sizden detayları alalım.
Evet, yani yatırımcı için çok kafa karıştırıcı bir sürecin içerisine girdik. Bir 10 seçime kadar bir 15 seans falan geçireceğiz herhalde. 15 işlem günü yaşayacağız. Bu süreç içerisinde yani iki şey var. Ana ne denir ona? Katalizör var. Bir tanesi seçim. Seçim bir endişe kaynağı. Öte yandan da bilançolar gelmeye başlıyor. Bilançolar da bir heyecan kaynağı. Yani heyecan ve risk arasında böyle bir yatırımcı feci şekilde kararsız kalmış durumda. İşte zaten bunun yansımalarını da evet borsada yatırımcı sayısı her halka arzla birlikte biraz daha fazla artıyor ama diğer taraftan risk almak istemeyen yatırımcı da pasif yatırıma geçiyor borsa tarafında. Aktif yatırımını ise KKM, mevduat vesaire gibi ya da altın gibi diğer enstrümanlara doğru kaydırmaya başlıyor. Bu sürecin atlatılmasının bir tek yolu var. Bu arada birkaç şey bilanço da geldi Arçelik'ten sonra. Margün Enerji açıkladı. Karını 94 milyon TL'den 576 milyon TL'ye yükseltti. Invesco Holding 256 milyon TL'den 1 milyar 472 milyon TL'ye çıkardı karını. Şimdi gelen bilançolar fena değil. Ama işte Plaskart'ın da zarar açıkladığı ile ilgili bir bilanço vardı. Yani hisse bazlı hareketler bu süreç içerisinde öne çıkacak. Onu herkes söylüyor. Biz de kabul ediyoruz, biz de biliyoruz. Fakat bu süreci, hani bu riskli zamanı, bu hisse bazlı ayrışmaları hiç düşünmeden atlatmanın yolunun uzun vadeli yatırım perspektifini, yani borsadaki uzun vadeli yatırım imkanını kullanmak olduğunu biraz aslında o analizde de dile getirmeye çalıştım. Burada da tabii hisse seçimi önemli. Hisse seçerken de sürekli olarak hem büyüyen hem de büyürken de kar marjını sürekli arttıran hisse senetlerine yatırım yapmanın işte böyle ne seçimdir ne de ara bilanço dönemleridir vesairedir, bunları çok da ciddiye almadan arada yaşanan sıkıntılı dönemleri borsada bugün düştü yarın yükselecek mi acaba diye düşünmeden böyle biraz daha kalp ritmini stabil tutarak <laughs> yatırım yapmanın yolunun bu tip şirketleri yakalayıp daha uzun vadeli düşünmek olduğuna ilişkin aslında uzman görüşlerini yansıtmaya çalıştım. Oradaki tablo da aslında son 5 yıl içerisinde en fazla büyürken kar marjını da iyileştiren şirketleri gösteren bir tablo. Böyle bir analiz oldu aslında.
Peki Barış Bey, çok fazla vaktim kalmadı ama bugünkü manşetlerden biri olduğu için kısa bir analizinizi de rica edeceğim. Şimdi KKM'de biz zirve haberlerini vermeye devam ediyoruz. Bu da borsada belki bir baskı yaratabilir diye bekleniyor.
Evet.
Şimdi 14 Mayıs'a kadar da 2,5 trilyona yaklaşması bekleniyor KKM'nin yükünün aslına bakarsanız. Borsa yatırımcısı açısından bu haberler nasıl yorumlanmalı?
Yani 2022 açısından baktığımızda mesela borsa için bir alternatif yoktu. KKM de bir alternatif değildi.
Evet.
Fakat 2023 ile birlikte ciddi alternatifler var. Altın, KKM, döviz, mevduat faizlerinin yükseldiği seviyelerde düşünüldüğünde ciddi bir alternatif. Bu nedenle KKM'deki özellikle kur yönünde beklenen hareketlilik nedeniyle KKM borsa yatırımcısı açısından ciddi bir alternatif olabilir ve borsadan ciddi bir yatırımcı çekme potansiyeline sahip. Ama tabii hani neden döviz değil, neden KKM? İşte hem yükselen faiz hem de yükselmesi beklenen bir döviz söz konusu olduğunda KKM burada en cazip enstrüman olarak görünüyor. Borsadaki son dönemde özellikle evet kümülatif olarak yatırımcı sayısı artıyor fakat halka arzlarla geliyor sadece bu yatırımcı. Yani o yatırımcıların burada kalıp işlem yapmaya devam ettiği ya da işte halka arzdan elde ettiği geliri başka hisse senetlerine, büyük hisse senetlerine uzun vadeli olarak plase ettiği bir şeyden bahsedemiyoruz. Bunu işlem hacimlerinden de görüyoruz. Geliyor, halka arzdan getirisini alıyor ve sonra çıkıyor. Muhtemelen de KKM ve mevduat gibi diğer alternatiflere, daha garantili alternatiflere park etmeye başlıyor parasını.
Peki, çok teşekkürler.